İskelet regl takvimi. Bunu sakın unutmayın. Bu regl takviminin ne kadar önemli bir takvim olduğunu şuradan anlıyorum ben. Bir gün merak ettim bir dönem. Hiç ekonomiden anlamıyordum. Şimdi anlıyorum. Ve CNBC vardı o zamanlar. CNBC'yi açtım. Oradan altın piyasasına bakmaya başladım. Ve dedim ki bu ritim kadın ritmine benziyor. Bu zikzak hesapların, dövizin yükselişi, hani manipüle ediliyor bilmem ne falan ya, onlar bile benziyor. Ve regl takvimini takip ederek altın alıp satmaya başladım. Ayırdığım o zamanın parası 300 lira bir paraydı. Merak ettim gerçekten o sistem işleyecek mi diye, benim öyle deneylerim vardır. Ve o 300 liralık altına günde 60 lira kazanmaya başladım. <laughs> Eşim çok şaşırmıştı. Bu ne ya böyle diye. Ne yapıyorsun dedi. <laughs> Regl takvimini takip ediyorum dedim. Nasıl yani? CNBC'yi açmışsın ve karşısında sen regl takvimini takip ederek altının nereye gideceğini biliyorsun. <laughs> Evet, piyasalar çünkü sistem dişi. Bütün her şeyi dişi sistem yönetiyor. Ve siz kendi gücünüzün farkında olmadan adamlar bu benimle evlenecek mi? Beni seviyor mu acaba? Benimle evlenir mi acaba? <laughs> Ya siz onunla evlenir misiniz acaba? Sizin kendi değerinizi anlasanız ya da kendi durduğunuz yeri anlasanız.